Babam Sivas Devlet Demiryolları Fabrikası'nda bir ustabaşıydı, frezeci, tornacı. Ortalama bir Sivas kesitinden bir aile. 4 kız kardeşiz. O kız kardeşlerin bir tane ben erkek kardeşiyim. Babam 1960 darbesinden bir ay önce kadar rahmetli oldu. 41 yaşında. Annem genç yaşta dul kaldı. 4 kız kardeşin bir erkek kardeş olarak sondan bir önceki bir prens hayatı yaşadım ailemin içinde. Ama tabii babasız geçen bir çocukluk oldu benimki. Benim babam Demokrat Partiliydi. Dolayısıyla aile çevremde bir demokratlık havası vardı. Ve bir keder hali oldu. Mütakip yıllarda, belki 5. 10. yıllarında annemi zaman zaman sandığını temizlerken sandığın en dibine serdiği gazete kağıtlarının altında Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun asıldığı gününden alınmış birkaç İstanbul gazetesini gördüm. Onları hatıra olarak saklamıştı. Onlara bakar ağlardı, onları hatırlıyorum. Tabii annem biraz Menderes'le babam arasında belki bir duygusal paralellik kurmuştu. Çünkü babamın kaybı ile Menderes'in asılmasının arasında bir sene, 1,5 sene kadar bir zaman geçmişti. Belki babam Menderes'i çok sevdiği için, bir de simayen ona çok benzediği için belki böyle bir hissi karabet kurmuştu. Ona çok üzülürdü. Benim ideolojik zihniyetimin teşekkülünde bu herhalde parçası olması gereken bir hadisedir.
Lisede kompozisyonum diğer derslerimden daha iyiydi. Ara sıra 7 alabiliyordum ondan. O yüzden dikkatimi çekmişti. Benim edebiyatım iyi, kalemim iyi falan diye. Ben o zamanlarda resme güveniyordum. Yani ileride hayatımı resim çizerek kazanabilirim diye düşünüyordum. Bu tarafımı annem geliştirmemi istemedi. Hem dini gerekçelerle hem de biraz sosyal gerekçelerle. Yani sen ressam olup da o sakallı hippiler gibi, o zaman hippiler vardı. Kaldırımlarda mı sürteceksin? Hayır, istemiyorum öyle bir şey. Git paşa paşa kaymakam ol falan demişti. Siyasetle ilgili aklımda kalan ilk örnek, lise son sınıfta zannediyorum, tahtaya bir bozkurt resmi çizmem olmuştur. Bunu niye yaptığımı tam bilmiyorum ama ondan önceki okuduklarımı, düşündüklerimi, karşılaştığım şeyleri hatırladıkça bunun tabii bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Bunu yaparken herhangi bir şekilde bir derneğe, partiye, kuruluşa gitmiş değildim. Sadece belki Atsız'ın kitaplarını okumak, Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun kitaplarını okumak ve o günlerde uzaktan duymaya başladığımız ülkücü gençlik vesaireye karşı duyulan uzaktan bir sempati olmalı. Bunu tamamlayan ikinci adım o yıl Ankara'ya Siyasal Bilgiler Fakültesine gitmem oldu. Siyasal Bilgiler ise solun efsane okullarından birisi. O dirençle gittik ve böylece bir siyasi hareketin içinde oldum. Tabii bu fikri bir beraberlikti. Bunun parti boyutu olmadı. Daha ziyade bizde Ülkü Ocağı boyutu hakimdi. Ankara'dan Sivas'a sık sık izinli geldiklerimde Sivas Ülkü Ocağı'yla yüz yüze geldim. Orada görev aldım. Bir sürü kültürel çalışma yaptık. İşte broşür, kitap, bildiri, gazete yazısı derken basın hayatının içinde girmiş oldum. Ankara-Sivas arasında zikzak dokurken çok yoğun bir 5 yıl yaşadım. 72 ile 77-78 arasında. Olayların hızla tansiyonunun yükseldiği zamanlar. 78'lerde tabii ki 72'deki heyecan kalmamıştı. Çok kan akmıştı çünkü. İş edebi ve epik bir gençlik heyecanı olmanın çok ötesine çıkmıştı. Bir hayat memat meselesi haline gelmişti. Bir hayatta kalma meselesi haline gelmişti. Ve 72'de söylediklerim 80-78'de kulağıma pek dinlendirici gelmiyordu artık. 1977 yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nin parti okulu çalışmalarına katıldım. Taha Akyol bizim hocamız oldu. Orada daha yoğunluklu olarak işte sosyoloji, iktisat, karşılaştırmalı tarih analizleri vesaire gibi ek dersler gördük. Biz size devrim yaptırmayacağız tezini savunuyorduk. Bu en canlı amil, en kuvvetli gerekçe. Sol gençliğin üniversiteleri işgal eylemleri olmasaydı, üniversiteleri parsellemek, egemenlik altına almak gibi veya hoşlanmadıkları çocukları dövmek gibi eylemleri olmasaydı bir ülkücü hareket olmayacaktı. Belki başka türlü bir sağ tepki olacaktı ama bir ülkücü hareket olmayacaktı. Ülkücü hareket tepkiyle başladı. Daha sonra kervan yolda düzelir kabilinden fikri eksenini onarmaya çalıştı. Bu onarım çalışması zannediyorum hala devam edip gidiyor. Benim tespitim, bu bana ait olan bir fikir, yanlış da olabilir. Bir tepki hareketiydi ve karşılığını kaybedince de 1980'den sonra bir sarsıntı dönemi geçirdi. Fakültede karşı gruba bildiri hazırlamaya başladık Mustafa Çalık'la. Sonu işte yaşasın, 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 kahrolsun, kahrolsun, kahrolsunla biten malum bildiriler. Okumak istiyoruz, komünistler engelliyor vesaire. Biz tabii okuluna giremeyen az sayıdaki ülkücü gruptan birisiydik. Yani Ankara'da biz hakikaten mağdurduk. Doğru dürüst hoca, kantin, kütüphane görmeden Mülkiye'den ayrıldık. Şimdi Mülkiyeli gençlerin fakültelerinden bir başka hocalarını veya politikacı kovmaları beni acı acı gülümsetti o bakımdan.
Deneme en kışkırtıcı türdür. Çok da riskli bir türdür. Çünkü karşıdan bakınca kolay gibi görünüyor. Yani burada istediğim her şeyi söyleyebilirim. Hiçbir kurala tabi değilim. Kaynak göstermek zorunda değilim. Dolayısıyla bu çok rahat bir tarz gibi görünüyor. Fakat burada başarılı olmak zor. Kaynak göstermek zorunda değilsiniz ama palavra atamazsınız. Yani gerektiği zaman kaynak göstermeniz gerekir. İki, yazınızın edebi bir tat vermesi lazım. Üç, fikir taşıması lazım. Dört, okunabilir olması lazım ki belki bunu başa koymamız gerekiyor. Bir yazı daima ve daima okunabilir olmalıdır. Akademik formatta olsun, gazete formatında olsun, dilekçe formatında olsun veyahut yemek tarifi olsun. Belki benim tembelliğimden, yani şu kaynağı da bahsetmeyeyim canım diye erinmiş olmaklığımdan dolayı denemeyi kendime uygun görmüş olabilirim. Kullandığım dil benim sesim. Beni besleyen kaynaklarda rastladığım dil ve en rahat kullanabildiğim enstrüman. Benim için dil ve kelimeler ve benim seçtiğim kelime kadrom, benim haz ettiğim, benim beslendiğim kelime kadromda benim düşüncemin uzantısı gibi oldu. Bunun kendi tezlerimle ve hayat görüşümle doğrulandığını da daha sonra gördüm. Mesela ben muhafazakar bir insanım. Sırf yenilik olsun diye yenilikten haz etmem. Yenilik daima benim açımdan bir test süresini başarıyla tamamlamak zorundadır. Mesela daktilodan bilgisayara ben çok çabuk geçtim. Bu test süresinden geçti ama. Çünkü o çok seri bir süre oldu. Çok seri bir geçiş oldu. Bu daha sonra benim tarih görüşümle de eklemlenen bir şey oldu. Ben Türkçenin en zengin zamanında budandığı görüşünü savunuyorum yıllardan beri. Bunu da bildiğim kadarıyla bu tezimde ispat etmeye çalışıyorum. Çeşitli örnekler veriyorum. Türkçenin en güzel zamanı, yani 1911 Balkan Harbi'nden sonra bir grup Osmanlı entelektüelinin kurduğu Genç Kalemler Hareketi ile Türkçe adeta süzme bal gibi bir kıvam kazanmış.
Kendinden önceki süslemeli nesir döneminin lüzumsuzluklarından kurtulmuş, yağ gibi akıyor. Böyle bir ortamda dilde değişiklik yapıyorsunuz, dilde inkılap yapıyorsunuz ve insanları lügatsiz bırakıyorsunuz, kavramsız bırakıyorsunuz ve insanları kelimelerde sessiz bırakıyorsunuz. Yani Türkçenin pek çok kelimesini kaldırıp atıyorsunuz. İnce sesleri, çok latif, müzikal sesleri kaldırıp atıyorsunuz. Yerine sert, köşeli ve kaba sesleri tercih ediyorsunuz. Daha sonra bunun anlamı üzerine düşünürken şunu fark ediyorum. Bunların derdi dilde milliyetçilik yapmak değil. Hayır, bu dilde ırkçılık, milliyetçilik yapmak kastıyla yapmıyorlar. Temel motivasyonları milliyetçilik değil imiş. Nedir? Temel motivasyonları Türkçenin içine sinmiş o müthiş İslami vurguyu ortadan kaldırmak. Türkçe o haliyle son derece ladini şeylerden bahsediyor olduğunuzun esnasında bile İslami bir akorttan tanin ediyor. Bu çok sinirlendirici bir şey. Yani siz ladini bir şeyden bahsederken bile İslami bir sürecin içine girmiş oluyorsunuz. Bunu engellemek için yapılmıştı ve amaçları açısından dil devriminin bu çerçeve içerisinde başarılı olduğunu ileri sürüyorum. Ama millet hayatı açısından başarısız olmuştur. Buna köksüzlük demek belki haksızlık olur. Ama bizi aletsiz bıraktı. Yani donanımsız bıraktı. Biz bugün klasiklerini okumakta zorluk çeken bir gençliğe sahibiz. Yani kuşaklar boyunca bu hep böyle oldu. Reşat Nuri sadeleştirildi bu ülkede. Bu çok vahim bir şeydir. Mesela Türk gençleri Mustafa Kemal Paşa'nın nutkunu orijinal şekilde okuyamazlar. Bu çok vahim bir şeydir. İşte Fuzuli'yi okumak için mutlaka yanına bir kelime, bir küçük sözlük eklemek lazım veyahut sözlük kullanmak lazım. Bu bizi tarihi açıdan derinliğimizi sildi. Fakat resmi ideoloji de sanki bunu biraz istiyor gibidir. Yani bizim hafızamız Cumhuriyet'le başlasın.
Gibi bir endişe içerisindedir. Zihnen ve lisanen bizim gidebildiğimiz kadar tarihi derinliklere sızmamızı pek istemiyor gibidir. Sanki işlerine geliyor gibidir. Fakat bu onun için değil. Yani bizim solcumuzun da sağcımızın da her cinsten entelektüelimizin zihnen ve fikren derinleşebilmesi lazım. Ana dilinde kısır kalmak onu yabancı dillerde de kısır bırakıyor. Türkiye'de mühim bir tercüme zafiyeti var. Kim lisanında daha başarılıysa okuduğu yabancı dilde de daha başarılı oluyor ve yabancı filolojide de çok başarılı olmaya başlıyor. Bizim çok zengin bir sol birikimimiz olabilirdi. Türkiye sol düşünceye, sosyalist düşünceye, Marksist düşünceye çok ciddi katkılar yapabilirdi. Tarihsizlik, dilsizlik, tarihe ve lisana karşı Türk solunun inkılapçı tutuma paralel tavır takınması bu açıdan bizim dünya çapında katkı yapmamızı engellemiştir. O yüzden Türk solcuları çok ani bir şekilde adeta düşünme payı bile kalmaksızın kendilerini eylemin ve şiddetin içinde buldular. Bir anda kendilerini terörü savunurken buldular. Bir anda kendilerini zorla devrime doğum yaptırtan kaba saba ebe rolünde buldular kendilerini. Bu Türk soluna büyük bir itibar kaybettirdi. Ve tarih önünde de biraz mahcup duruma düştüler.